Merhaba sevgili Egeyön TV izleyenleri. Bugün Denizli Veterinerlik Hizmetlerindeyiz. Yanımızda veteriner hekim Mehmet Çatakdere var. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kliniğinizde hayvanlara eğitim veriyorsunuz. Bize birazcık eğitim sürecinden bahseder misiniz? Ortalama ne kadar sürüyor? Ağırlıklı olarak hangi hayvanlara eğitim veriyorsunuz?
Eğitim genelde hasta sahiplerimize köpekler için düşünülüyor ve biz hasta sahiplerimize erken yaşlarda eğitim sürecinin başlamasını istiyoruz. Çünkü hem öğrenme süreci kolay işliyor hem de ilerleyen yaşlarda öğrenmeyle ilgili oluşacak problemlerin veya unutulacak şeylerin önüne geçmiş oluyorsunuz. Ve hayvanda eğitimin devamlılığı ve kalıcılığı erken yaşta daha kolay oluyor. O yüzden hep erken yaşlarda olabildiğince 4,5-5 aylık civarlarındayken köpekler eğitim sürecinin başlamasını öneriyoruz ve tavsiye ediyoruz.
Peki ortalama olarak eğitim süresi ne kadar sürüyor bir köpek?
Yaklaşık olarak temel itaat eğitimleri 1 ay, 1,5 ay civarında sürebiliyor. Eğer daha uyumluysa köpeğimiz bu süre daha da kısalabiliyor ama biz ortalama 1 aylık bir seviyede köpeğimize temel itaat eğitimlerini tamamlamaya çalışıyoruz.
Peki köpeklerde durum böyleyken kedileri eğitmek her zaman için daha zor. Yani kedi sahipleri bu konuda ne yapabilir?
Kediler zaten kendi kişisel özelliklerine göre daha aristokrat canlılar ve eğitimden ziyade böyle bir alışkanlık huyları var. Öyle ifade edebilirim. Çok fazla eğitim verilebilecek, işte köpeklerdeki gibi otur, kalk, yat, bekle gibi şeylerden ziyade ödül üzerine daha çok böyle ödülle kandırarak eğitimler yapılabilir ve alışma süreleri yapılabilir. Mesela tuvaletle ilgili kediler nasıl içgüdüsel olarak gidip tuvaletlerini kuma yapmak isterler. Nereye yapmasını istiyorsanız kumunu oraya bıraktığınız zaman kedi hiçbir yer fark etmeksizin sadece kumunu arayacaktır. Kediler çok fazla eğitim alamasa da alışkanlık düzeyinde yaptırmak istediğiniz şeyleri yine bir şekilde uzun süreler deneyerek yaptırabilirsiniz ama eğitimleri ciddi anlamda zordur kedilerin.
Peki pandemi sürecinde çok fazla hayvan sahiplenmeleri olduğunu biliyoruz. Bu durumun temel nedeni sizce nedir?
Durumun temel nedenini aslında ülkemizde yavaş yavaş evde pet hayvan bakıcılığı yavaş yavaş gelişmekteydi ama bu pandemi sürecinde insanlar evdeki yalnızlıklarını bir çare olarak barınaktaki hayvanları tercih etmeyi seçtiler ve bence çok doğru bir hareket. Hem insanların, yani hem bizlerin onlara ihtiyacı hem onların bize ihtiyacı aslında bu şekilde tolere edilmiş oldu.
Artması bence birçok yönden de iyi. Yani hayvan sağlığı açısından da iyi. Kontrolsüz bir şekilde dışarıda kalacağını hayvanlar ev ortamında insanların gözetiminde daha sağlıklı bir yaşam geçirebiliyorlar. Hem onlar bize dost oluyor hem de biz de onlara dost olmuş oluyoruz.
Peki hayvan sahiplenirken izlenilmesi gereken aşamalar nedir?
Hayvan sahiplenirken ilk başta aslında olabildiğince yavruluktan itibaren belli bir kalitede demeyelim de yavruluktan itibaren belli bir bakım şartlarına tabi olmuş hayvanları sahiplenmek daha sağlıklı. Hem insan sağlığı hem hayvan sağlığı açısından ama ülkemizde çok fazla o tarzda sahiplenme oranı olmuyor. Neden? Çünkü barınaklarda çok yoğun bir popülasyon var ve bu popülasyondan hayvan sahiplenirken hayvanın geçmişini bilmediğiniz için sağlık sorunları çıkabiliyor. Ülkemizde bunlar için birçok belediye iyi çalışmalar yürütmekte. Olabildiğince bu şeylerin önlemlerini almaya çalışıyorlar. Sahiplenirken ilk başta bir veteriner hekime muayene ettirip hayvanda herhangi bir hastalık var mı yok mu kontrollerini yaptırıp ona göre sahiplenirse eğer bireyler onların sağlığı açısından ve hayvan sağlığı açısından da çok daha faydalı olacaktır.
Hayvan sağlığından bahsetmişken koronanın hayvanlarda da etkili olduğunu biliyoruz. Bu durum hayvanları hem psikolojik olarak hem de sağlık açısından nasıl etkiliyor?
Şimdi aslında bazı yanlış bilgiler var korona ile ilgili. Kedi ve köpeklerdeki korona aslında çok eski yıllara dayanan bir hastalık ve kediler ve köpekler bunlarla yaklaşık 40'lı 50'li yıllardan beri, yani 1940'lı 1950'li yıllardan beri aslında mücadele ediyorlar. Kanin koronavirüs veyahut felin koronavirüs aslında onlarda hep vardı ama biz ne zaman duymaya başladık? Olay bize sirayet etmeye başlayınca onlardaki koronanın grubuyla bizdeki koronanın grubu zaten birbirinden farklı. Yani onlardakinin bize geçme ya da bizdekinin onlara geçme ihtimali yok ama son zamanlarda bazı makaleler yayınlanıyor. Özellikle yanlış hatırlamıyorsam İngiltere'de olması lazım. Bazı kedi ve köpeklerde araştırma yapıldı. İnsanlardaki koronavirüs COVID-19'un patojen olarak hayvanlardan izole edildiği söylendi. Hastalık etkisi yaratmadığı söylendi ama korona çok mutasyon geçirebilen, mutasyona çok elverişli bir virüs. Hayvanlarda bir hastalık yaratır mı, yaratmaz mı? Şimdilik muamma ama yaratacağını düşünmüyoruz. Çünkü gruplar zaten birbirinden farklı. Ama onlardaki korona çeşidine dönecek olursak çok uzun süredir onlar aslında mücadele ediyorlardı. Biz veteriner hekimler de aslında mücadele ediyorduk. Şimdi şimdi artık aslında insanlar farkına varmaya başladılar. Öyle söyleyebilirim.
Peki bunun için hayvanlarda herhangi bir aşılama söz konusu mu?
Tabii ki, tabii ki. Yani özellikle kanin koronavirüse karşı aşılar yapılmakta genç yaşlarda köpeklerde. Kedilerde de olabildiğince gençlik zamanlarında, yani yavruluk dönemlerinde yapılan aşılarla önüne geçilmeye çalışıyor ama felin koronavirüs ciddi anlamda risk teşkil eden bir virüs çeşidi.
Korumak için genelde felin koronavirüsten kedileri korumak için yapılabilecek en doğru hareket, evde bakılıyorsa eğer bir kedi ev ortamından uzaklaştırılmaması gerekiyor ve kendine ait bir bahçesi ya da gezebileceği bir alan varsa o alanın dışına çıkmaması gerekiyor.
Peki son olarak malum artık yaz aylarına geldik ve hava sıcaklıkları artıyor. Sokakta da pek çok dostumuz var. Onlar için öneriniz ne olacak? Bunu da kameramıza alalım ve programımızı bitirelim.
Sokaklarda son zamanlarda sahiplenmeden dolayı oldukça hayvan sayıları arttı. Yani biz insanların kış aylarında olduğu kadar onlara yaz aylarında da yardım etmemiz gerekiyor. Olabildiğince onların bakımına, beslenmesine, özellikle bu dönemde olduğumuz gibi kapanma dönemlerinde onların yemesi ve su içmesi için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. En kötü ihtimalle her zaman dediğimiz gibi evimizin önüne bir kap mama ve bir kap su bırakırsak her zaman onlar için çok faydalı olacaktır.